Benim hatırladığım köylerde vardı.
Merkezde ikili, özür dilerim.
Yani eskiden benim hatırladığım kadarıyla köylerde hani sınıf olmadığı için maddi yetersizliklerden tek bir öğretmen işte birinci sınıfı da okutuyormuş, ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü.
Yani
Ona benzer bir şey olacak o zaman bu.
işte bunları öğretmen açığını kapatarak her sınıfa bir öğretmen vererek çözmek yerine biliyorsunuz gereksiz bulunduğu için iki bine yakın, yakın ilkokul kapatıldı.
Evet.
Taşımalı sisteme geçildi. Yani çocuk uzağındaki okullara gidip gelmeye başladı.
Doğru.
E, ailenin görmediği yerde, takip edemediği yerde okulunu devam etmeye başladı.
Evet.
Şimdi merkezde ikili, yani ortaokul sabahçı, ilkokul öğlenci okula dönüştürülen okullar.
Evet.
Merkezde yirmi dört okul, il geneli toplam yetmiş bir okul. Sabahçı öğleci, tekli öğretime geçecektik biz. En sağlıklı biçim buydu. Bir de şöyle bir tanımlama var, bana çok ilginç gelir bu. Merkezde binanın giriş çıkışı, katları ve bahçenin öğrencilerin yaş seviyelerine göre imkanlar dahilinde düzenlenmesi kararı ile ilkokul ve ortaokul bir arada normal eğitime dönüştürülen okullar. Yaklaşık üç buçuk satırlık bir tanımlamayla bir okul dönüştürme yapıyoruz. Merkezde yirmi okul bu durumda, il geneli doksan okul bu durumda. Yani bina iki katı, e, atıyorum dört, bir, e, ikinci yarı dörde, işte ilk iki katı, ikinci yarı dörde.
Evet.
Giriş çıkışını ayrı yerden artık yangın merdiveni gibi nasıl yapacaklarsa bu şekilde tanımlamalar var.
Farklı olacak. Hı hı.
Ee, diğer illerde, özellikle büyük şehirlerde bu dönüştürmelerle ilgili ailelerin çok büyük tepkisi var. Hatta eylemler düzenlediler. Ee, biz de biraz da Manisa'da biraz da tepkileri ötelemek açısından daha ileriye, şimdi tam anlamayacak aileler. Asıl okullar açıldığı zaman çok büyük karmaşalar yaşayacağız. Şimdi diğer e, merkezde sadece ilkokul olan okullar, sadece dört okul sadece ilkokul olmuş. İl genelinde kırk bir, merkezde sadece iki okul ortaokul olmuş. Ortaokula dönüştürülmüş.
Manisa merkezde.
Ee, işte Barbaros İlköğretim, bir de Kanuni Sultan Süleyman Ortaokulu yeni açılıyor. Ee, iki ortaokul şeklinde.
Peki bu okullara ulaşım nasıl olacak?
Bunun dışında bağımsız yok. Ee, ulaşım anlamında şimdi e, atıyorum e, çocuklar iki bölge şeklinde geliyorlar. Taytanlı İlköğretim'de diyelim.
Evet.
Taytanlı İlköğretim'e gelen çocuklara denilecek ki işte Kanuni Sultan Süleyman'a gidecek ortaokula. Şimdi yakınlık uzaklık anlamında da Manisa'da çok ciddi sorun olmayabilir ama büyük şehirlerde olağanüstü sorun olacak.
Evet.
Filanca ortaokula gidiyorsun denildiği anda iki kilometre belki yürüyerek gelip giden, servis tutma vesaire bütün ailelerin yapabileceği bir şey değil. Yoksul ailelerin karşılayabileceği bir durum değil bu.
Evet.
Devlet de zaten eğitimi ödenek anlamında tamamıyla neredeyse elini eteğini çektiğinden, e, okul aile birlikleri vesaire bununla dönüştürüldüğünden dolayı bu sorunu nasıl çözecekler? Biz e, özellikle merak ediyoruz tabii ki.
Evet.
Evet, Manisa'daki durum bu. Ee, şimdi dönüştürüldüğü zaman, e, zamanımız var sanıyorum.
Tabii tabii var. Buyurun.
Dönüştürme sonrası ne olacak? Ee, bu biraz önce söylediğimiz sorun, çocukların e, yalnızca yaşayacağı sorun bu değil, öğretmeninin değişmesi sorunu da yaşayacak.
Evet, asıl sorunlardan birisi de o.
Denildi ki beşinci sınıf olan çocuklar pardon dördüncü sınıf başka bir okula taşındığı zaman öğretmeniyle birlikte gidecek.
Evet.
İyi de okula kayıt olma bölgesi başka bir okulsa sınıfının belki de yarısını götürecek öğretmen. İlkokula dönüştürülmüş okula geçtiği zaman okulu ortaokula dönüştürülmüşse öğretmeninden ayrılmış olacak.
Evet.
E, eğitimdeki en büyük sıkıntımız bu. Öğretmenim benim temelim yok. Niye çocuğum temelin yok? E benim ilkokulda yedi sekiz tane öğretmenim değişti.
Benim de öyle mesela.
Çok önemli bir sorundur. Yani
Ben tanımıyorum pek çoğunu, ismini bile hatırlamıyorum yani. Çok fazla değişti çünkü.
maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. Aileler belki de öğretmeni soruyorlar, ediyorlar. O öğretmen de okumasını özellikle seçtiler. Ona göndermek istiyorlar.
Evet.
Belki önemli bir uyum içerisindeler. Bir sürü sebepler sayabiliriz. Hem e, toplumsal hem e, zihinsel anlamda hem de eğitim öğretim anlamında belli bir güven oluşturma. Zaten genel olarak öğretmenlik mesleğinin özelliği o ama e, bu e, belli seçimleri de beraberinde getiriyor. Diğer sorun e, atamalar dönemindeyiz. E, idarecilerin atanması, öğretmenlerin atanması.
Evet.
Şimdi durup dururken paldır küldür eğitim sistemi alt üst olmuş. E, ilk dört kalıyor, beş gidiyor. Beşinci sınıf öğretmenleri ne olacak? Bire dönecek. Birinci sınıflara dönecek.
Evet.
E birinci sınıfa döndü. Yeterli birinci sınıf ne olacak? E, olmayacak, açıkta kalacak. Ama öğretmenin hizmet puanı fazlaysa, üçüncü sınıf okutan bir öğretmenin hizmet puanı azsa başka bir okul tercih etmek zorunda. Yani zorunlu bir şekilde tayin istemek zorunda. Bu ne demek? Eğitim öğretime başlandığında en az bir iki ay eğitim öğretime başlanamayacak demek. Başka okula gitme vesaire.
Evet.
Şu anda Anadolu Lisesi sınavları açtılar örneğin. Anadolu Lisesi sınavları kazanıldı, bu atamalar yapılmadı. Diğer atamalar işte Temmuz ayını bekliyoruz, Ağustos ayını bekliyoruz, özür grupları otuz Eylül'ü bekliyoruz, şunu bekliyoruz. Çoktan o planlamaların yapılmış olması gerekirdi. Hiçbir planlama yapılmamış. Neyin ne olacağı karmaşık. Hepsi bir yana.
Birden her şey gelişiyor.
Ben bir ilkokul öğretmeniyim. İlkokul bir çocuğuna ne okutacağım? Müfredat yok ortada. Beşinci sınıf öğrencisi ortaokul öğrencisi olmuş. Bu çocuğun müfredatı yok. Dört beş ilkokul olarak vardı bir müfredat.
Evet. Evet.
Şimdi neye göre müfredat gelecek? Kim yazacak bunları? Neye göre bu çocuklar e, okula başlayacaklar?
Ve şu anda Temmuz ayının ortasındayız.
Ç- çocuklardan bir tanesi şöyle bir şey söylemiş. Ben e, dördüncü sınıftım, şimdi ortaokula geçtim, dörtten altıya atladım. Ortaokul deyince çünkü çocuklar böyle bir şey canlandırıyorlar kafalarında. Aileler de genellikle henüz daha konunun tam olarak e, ne olduğu konusunda aydınlatılmış değil.
Evet.
E, biraz önce söylediğim e, sosyal faaliyetler kısmı bizim için çok önemli.
Evet.
E, Avrupa Birliği ülkelerinin çoğuna baktığımızda haftalık beş saat teorik ders veriyorsa yirmi saat sosyal faaliyetlere zaman harcıyor. Biraz önce söylediğimiz çocuğun zihinsel, bedensel, sosyal gelişiminin olabilmesi için bu olanaklar anlamında.
Evet.
Ama bizde otuz ila otuz sekiz saat tamamıyla bir ders yükü şeklinde ilköğretim e, haftalık ders programları şu anda açıklanmakta. E, o yükü nasıl kaldıracak çocuklarımız? Onun henüz e, haftada kırk saat, kırk beş saat çalışmaya eşit olacak düzeyde o yükü nasıl kaldıracaklar?
Evet.
Bir de üstüne dershaneye gitme dediğimiz durum var. Ee, özellikle lise öğrencilerimiz sekiz saat ders görüyorsa neredeyse bir altı saat dershanedeler. Kendilerine ayıracak en ufak bir zamanları yok. Artık e, belli dönemlerde normal davranışlarında ve psikolojilerinde ciddi bozukluklar da görüyoruz.
Çünkü sürekli sınav bekliyor onları. S B S, birinci aşama, ikinci aşama.
Evet, evet, evet,
Ben uzak olduğum için artık hani bu sisteme çok karmaşık geliyor.
evet, evet,
Yani bir tane S B S var, sonra ikinci bir S B S daha oluyor galiba. Yani kat kat, kademe kademe. Yani sürekli bir sınav dönemi yaşıyor öğrenciler Türkiye'de.
evet, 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 sürekli sınav. Sürekli sınav konumundalar. Yani şeyde de bitmiyor. Ee, öğretmen olduk biz. K P S artık K P S oldu.
Evet.
K P S kazanıldı. Öğretmen olundu. Hadi Anadolu Lisesi sınavlarına giriyorsunuz. Tekrar Anadolu Lisesi sınavlarına giriyoruz. E hadi uzman öğretmen sınavlarına giriyorsunuz. Hayat boyu. <laughs>